Hak yarattı alemi, aşkına Muhammed'i, ay be gülü yarattı, şevkine Muhammed'i. Ay be gülü yarattı, şevkine Muhammed'in. Hep aşıklar geldiler, dergaha yüz sürdüler, zikir tevhid ettiler, ismine Muhammed'i. Ol dedi oldu alem, yazıldı nefü kalem, okundu hatim kelam, canına Muhammed'in. Hep aşıklar geldiler, dergaha yüz sürdüler, zikri tevhid ettiler, aşkına Muhammed'in. İsmi Muhammed'in Veysel Karani, kazandı ahir yeni özendi. Zikir mutlak ben sendi aşkın Muhammed'in. Hep aşıklar geldiler, dergaha yüz sürdüler, zikri tevhid ettiler, İsmine Muhammed'in. Yunus kimi över Kur'an, ayeti her gün ver salavat aşkına Muhammed'in. Hep aşıklar geldiler, dergaha yüz sürdüler, zikri tevhid ettiler, İsmine Muhammed'in. Hep aşıklar geldiler, dergaha yüz sürdüler, zikri tevhid ettiler, İsmine Muhammed'in.